Ürgüp, Nevşehir. Çanak çömlek ocağı killerin nehri. Peri bacaları yeraltı şehri. Düşlerin ülkesi hayaller şehri. İnsanı hünerli Ürgüp Nevşehir. Vadileri sırlı Ürgüp Nevşehir. Minareler gibi peri bacası. Derin kuyu derler ünlü locası. Gülşehir, Avanos gülün goncası. Akasya gülleri boldur Nevşehir. Çanak çömlekleri doldur Nevşehir. Birçok tümülüste Hakan mezarı. Kaya Kilisesi Çeşte mezarı. Toplamış şenliğe şair yazarı. Düğün dernek eder coşar Nevşehir. Hiç kabına sığmaz taşar Nevşehir. Paşa bağı, keşiş, inziva yeri. Yiğitlikte yoktur eşi benzeri. İşçimen, tacirdir geçmişten beri. Esnafı, tüccarı ünlü Nevşehir. Misafir, turisti günlü Nevşehir. Ihlara Vadisi, Asmalı Konak. Tepede, zirvede yapılmış sunak. Gomede Vadisi, damsası sunak. Filmler diyarı, Ürgüp, Nevşehir. Ataların yadı, Ürgüp, Nevşehir. Sarnıç, Taşkın, Dinler, Aküzüm Otel. Refik Başaran'ın sazındaki tel. Misafir cenneti, şen Ürgüp'e gel. Saza, söze cümbüş olan Nevşehir. Tarihlere ibret olan Nevşehir. Çanak, çömlek, şarap, pestil kermesi. Kara üzüm, bağ yaprağı sarması. Halıyı, kilimi yere sermesi. Şaraplık üzümü, ünlü Nevşehir. Bağ ile bahçesi, güllü Nevşehir.
Şen olasın Ürgüp, dumanın tütmez. Şen olasın Ürgüp, dumanın tütmez. Tarhananın tadı ağzımdan gitmez. Tarhananın tadı ağzımdan gitmez. Evinde misafir, turisti bitmez. Evinde misafir, turisti bitmez. Turistler cenneti olan Nevşehir. Yedi kat şehirle dolan Nevşehir. Turistler cenneti olan Nevşehir. Yedi kat şehirle dolan Nevşehir. Omaç, taka, boğmaç, köftor, erişte. Alın teki, alın teri döker, koşar her işte. Hitit, Firik, Asur bir de kanişte. Nice tapundurur Ürgüp Nevşehir. Yer tutmuş oturur Ürgüp Nevşehir. Omaç, taka, boğmaç, köfte, erişte. Alın teri döker, koşar her işte. Hitit, Firik, Asur bir de kanişte. Nice tapundurur Ürgüp Nevşehir. Yer tutmuş oturur Ürgüp Nevşehir. Kamelya, akasya, leylak fesleğen. Sıcak şarapları testi ve leğen. Sabah güneşidir yüzüne değen. Tat, tatili bir başka olan Nevşehir. Gönüllerde bir iz kalan Nevşehir. Topuz dağdan güzel yüzüne bakıp, balonları gibi göklere akıp, efsane aşklara meşale yakıp, beyaz atlar gibi koşan Nevşehir. Dağ dağ gönülleri aşan Nevşehir.
Her mevsim açınca gonca gülü hoş, gül dalında şakır bülbülleri hoş. Güzel beyaz atlar çılgın ve sarhoş, beyaz ellerinden tutsam Nevşehir. Bir gece, bir gece koynunda yatsam Nevşehir. Avla Dağ tepesi ruhları yaksın. Erciyes ak karı eriyip aksın. Bu vatan ateşi hep beni yaksın. Beyaz atlar gibi koşan Nevşehir. Namı, namı ülkemizden taşan Nevşehir.